Suyu emen ve emmeyen maddeler. Madde, çevremizde gördüğümüz, dokunduğumuz ve hissettiğimiz her şeydir. Masa, kalem, su, kumaş gibi her şey birer maddedir. Maddeler katı, sıvı ve gaz hallerinde bulunur. Su bir sıvıdır ve maddelerle etkileşime girdiğinde farklı davranışlar gösterir. Bazı maddeler suyu içine çeker, emer. Bazıları ise suyu geçirmez veya iter. Bu durum maddenin yapısına, gözeneklerine ve yüzey özelliklerine bağlıdır. Suyu emen maddeler genellikle gözenekli, küçük delikli bir yapıya sahiptir ve su bu gözeneklere sızar. Suyu emmeyen maddeler ise genellikle gözeneksiz veya suyu iten bir yüzeye sahiptir. Bu özellik maddelerin kullanım alanlarını belirler ve günlük hayatta bize yardımcı olur. Suyu emen maddeler, suyu içine çeken veya yüzeyinde tutan maddelerdir. Bu maddeler genellikle gözenekli veya lifli bir yapıya sahiptir. İşte suda yüzen bazı maddeler ve örnek. 1. Kağıt, suyu emen yaygın bir maddedir. Örneğin, kağıt, mendil suya dokunduğunda ıslanır ve suyu çeker. Defter kağıdı üzerine su dökülürse ıslanır ve buruşur. 2. Pamuk. Pamuk çok iyi emen bir maddedir. Örneğin, pamuklu bir havlu, ellerimizi kurulamak için suyu çeker. Pamuklu kıyafetler ıslandığında suyu içine hapseder. Sünger, gözenekli yapısı sayesinde suyu emen bir malzemedir. Bulaşık süngeri, suyu içine çeker ve temizlikte kullanılır. Banyo süngeri, suyu emerek köpük oluşturur. Toprak, suyu emen doğal bir maddedir. Bahçeye su döktüğümüzde toprak suyu çeker. Saksıdaki toprak, bitkilerin suyu almasını sağlar. 5. Bazı kumaş türleri, özellikle pamuklu veya yünlü olanlar, suyu emer. Pamuklu bir tişört ıslandığında suyu çeker. Yünlü bir battaniye suya maruz kaldığında ıslanır. Suyu emmeyen maddeler. Suyu emmeyen maddeler, suyu içine çekmeyen veya suyu iten maddelerdir. Bu maddeler, genellikle gözeneksiz veya su geçirmez bir yüzeye sahiptir. İşte suda batan bazı maddeler ve örnekler. Bir plastik, suyu emmeyen yaygın bir malzemedir. Plastik bir bardak suya maruz kaldığında kuru kalır. Plastik poşetler suyu geçirmez ve eşyaları korumak için kullanılır. Cam, suyu emmeyen pürüzsüz bir maddedir. Cam bir şişe içindeki suyu sızdırmaz. Yani pencereler yağmur suyunu emmez ve kuru kalır. Metaller, suyu emmeyen maddelerdir. Örneğin, çelik bir kaşık suya batırıldığında kuru kalır. Alüminyum folyo, suyu geçirmez ve yiyecekleri korumak için kullanılır. 4. Mum, suyu emmeyen bir malzemedir. Örneğin, mumun yüzeyi suya maruz kaldığında ıslanmaz. Mumlu kağıt suyu iterek eşyaları korur. Naylon, suyu emmeyen sentetik bir malzemedir. Naylon yağmurluklar suyu geçirmez ve bizi kuru tutar.
Naylon çantalar ıslak ortamlarda eşyaları korur. Suyu emme özelliğinin nedenleri, bir maddenin suyu emip emememesi, yapısına ve yüzey özelliklerine bağlıdır. Gözenekli yapı, suyu emen maddeler, genellikle küçük delikler, gözenekler içerir. Su bu gözeneklere sızarak maddenin içine çekilir. Örneğin, süngerin gözenekleri suyu tutar. Lifli yapı. Pamuk gibi lifli maddeler suyu lifleri arasında hapseder. Pürüzsüz yüzey. Suyu emmeyen maddeler genellikle pürüzsüz ve gözeneksiz bir yüzeye sahiptir. Su bu yüzeylerde kayar ve içeri sızamaz. Kimyasal özellikler, bazı maddeler suyla kimyasal olarak etkileşime girmez ve suyu iter. Örneğin mum ve naylon suyu iten bir yapıya sahiptir. Bu özellikler maddelerin kullanım alanlarını belirler. Örneğin suyu emen maddeler temizlikte, suyu emmeyen maddeler ise su geçirmezlik gerektiren işlerde kullanılır. Günlük hayatta suyu emen ve emmeyen maddeler. Suyu emen ve emmeyen maddeler günlük hayatımızda birçok alanda karşımıza çıkar. İşte bazı örnekler: temizlik. Sünger ve pamuklu bezler suyu emerek bulaşık veya yüzey temizliğinde kullanılır. Plastik kovalar ise suyu emmez ve su taşır. Mutfak, kağıt havlu dökülen suyu emmek için kullanılır. Cam veya plastik kaplar suyu sızdırmaz ve yiyecekleri saklar. Banyo, havlular suyu emerek vücudumuzu kurular. Duş perdesi naylondan yapıldığı için suyu geçirmez. Kıyafetler. Pamuklu tişörtler ve yünlü kazaklar suyu emer, bu yüzden ıslanınca ağırlaşır. Naylon yağmurluklar ve su geçirmez montlar ise suyu geçirmez. Ayakkabılar, deri veya kumaş ayakkabılar suyu emebilir ama plastik terlikler suyu geçirmez. Yazı gereçleri, kağıt, mürekkebi emerek yazmamızı sağlar. Plastik kalemler ve cetveller ise suyu emmez. Deneyler, fen derslerinde suyu emen, kağıt, pamuk ve emmeyen, plastik, cam maddelerle deneyler yapılır. 4. Doğa ve çevre bahçe, toprak, suyu emerek bitkilerin büyümesini sağlar. Plastik saksılar suyu sızdırmaz. Çevre kirliliği, plastik atıklar suyu emmediği için doğada birikir ve çevre kirliliğine neden olur. Suyu emme özelliğini keşfetmek için deneyler, suyu emen ve emmeyen maddeleri anlamak için evde veya okulda basit deneyler yapabiliriz. Deney 1. Maddeleri test etme. Bir bardak suya kağıt, pamuk, sünger, plastik kap, cam bilye ve metal kaşık koyun. Hangi maddelerin suyu emdiğini, hangilerinin emmediğini gözlemleyin. Deney 2. Damla deneyi. Farklı yüzeylere, kağıt, pamuk, plastik, cam. Birer damla su damlatın. Suyun kağıt ve pamukta emildiğini, plastik ve camda damla halinde kaldığını fark edin. Deney 3. Havlu ve naylon. Pamuklu bir havlu ve naylon bir poşete su dökün. Havlunun suyu emdiğini, naylonun suyu ittiğini gözlemleyin. Bu deneyler, suyu emme özelliğini anlamamıza yardımcı olur ve eğlencelidir.
Suyu emen ve emmeyen maddelerin önemi. Suyu emen ve emmeyen maddelerin özelliklerini bilmek hayatımızda birçok alanda faydalıdır. Temizlik. Suyu emen sünger ve bezler temizlikte kullanılır. Suyu emmeyen plastik kovalar su taşır. Giyim. Suyu emmeyen yağmurluklar yağmurda kuru kalmamızı sağlar. Suyu emen havlular kurulanmak için kullanılır. Tarım. Toprağın suyu emme özelliği bitkilerin büyümesini sağlar. Suyu emmeyen plastik örtüler seralarda kullanılır. Güvenlik. Suyu emmeyen malzemeler su geçirmez çantalar veya botlar gibi eşyaları korumak için kullanılır. Suyu emme özelliğini etkileyen faktörler. Bazı faktörler bir maddenin suyu emmesini veya emmemesini etkileyebilir. Malzemenin yapısı, gözenekli maddeler suyu emer, gözeneksiz maddeler emmez. Yüzey kaplaması, bazı maddeler su geçirmez kaplamalarla suyu emmez hale getirilebilir. Örneğin, mumlu kağıt suyu geçirmez. Sıcaklık. Sıcak su, bazı maddeler tarafından daha hızlı emilebilir. Maddenin kalınlığı. Kalın bir kumaş, ince bir kumaşa göre daha fazla suyu emebilir.